<laughs> En güçlü.
Geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Daha güçlü olmak içindi her şey. Ya! Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye. Daha fazla istiyorum. Ya! Daha fazla kan ve et. Güçlü olduğu kadar yalnız da. Ya! Cahiller korkmuyor bile.
Saldır! Kuleniz yıkıldı. İlk kan. Kaplumbağa yakında dirilecek. İki de iki.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya! Gücüme güç katacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Daha güçlü olmak içindi her şey. Daha fazla istiyorum.
Düşman seri katile bağladı.
Daha fazla kan ve et.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et. Ya! Oh! Cahiller korkmuyor bile. Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek. Gücüme güç katacağım. Daha güçlü olmak içindi.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Rin, yo, tu, şa, kay, jin, ret, zay, zen.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan!
Ameno Habakiri ya seni yiyip bitirecek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Daha güçlü olmak için.
Katledildi. Üst kuleniz saldırı bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Güçlü olduğu kadar yalnız.
Düşman katledildi.
Daha güçlü olmak içindi her şey.
Ameno Habakiri. Daha fazla yiyip diyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Daha fazla kan ve et.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Ulti hazır değil.
Rin, lu, tu, ça, kai, jin, ret, zay, zen. Ya. Güçlü olduğu kadar yalnız.
Kuleniz yıkıldı.
Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et. Gücüme daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Cahiller korkmuyor.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Rin, lu, tu, ça, kai, jin, ret, zay, zen.
Üst kuleniz saldırı altında.
Daha fazla istiyorum.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Daha fazla kan ve et.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Üst kuleniz saldırı altında.
Daha güçlü olmak için her şey. Güçlü olduğu kadar yalnız. Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek.
Düşman katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et.
Toplan!
Cahiller korkmuyor bile.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile buraya kadar.
Bağladı.
Kule...
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Kuleniz yıkıldı.
Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rin, Yu, Tu, Sha, Kai, Jin, Ret, Zai, Zen.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha güçlü olmak içindi her şey. Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan.
Üst kuleniz saldırı altında.
Güçlü olduğu kadar yalnız da. Gücüme güç katacağım.
Saldır!
Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Cahiller korkmuyor.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Daha güçlü olmak içindi her şey.
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Güçlü olduğu kadar yalnız da.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye. Rin, Yu, Tu, Sha, Kai, Jin, Ret, Zai, Zen.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et. Daha güçlü olmak içindi her şey. Cahiller korkmuyor.
Seri katil! Saldır!
Güçlü olduğu kadar yalnız.
Takımın bir kule yıktı.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Kana susamış buraya kadar. Saldır!
Daha güçlü olmak içindi her şey.
Durdurulamıyor.
Cahiller korkmuyor bile.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya!
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gücüme güç katacağım. Cahiller korkmuyor. Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan ve et.
Toplan!
Yu, tu, ça, kay, jin, ret, zay, zen.
Üst kuleniz saldırı Buraya altında. Kadar. Düş.
Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek. Daha fazla istiyorum. Daha fazla kan.
Takım arkadaşın saldırı altında.
Gücüme
Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
daha.
Defeat.